Merhaba arkadaşlar, ben Gürkan. Bugün sizlere ee,
İnternetinden yemeyen sınırsız müzik dizileri.
Egg Wars işte Skywars çekeceğim. Hep karıştırıyorum da özür dilerim. Girdim. E şimdi daha demin video attım. Yani bunlara nasıl girilir diye. O siteyi falan. Onu attım. İzlemeyi unutmayın. Şimdi buraya S A yazalım. Bekliyoruz.
Ben bu adamla nişanlı değilim.
Ee, yirmi saniye falan. Ga, ga bir takım. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. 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 Şimdi dört, üç, iki, bir, belki ölürüm.
Cevap istiyorsan sevgili şey.
Bilmiyorum, belki ölürüm, belki ölmem. Neyse. Şunu bir alalım. Şöyle ee, zırh çıkarsa güzel olur. Şöyle birazcık sesi kısayım tabii. Tamam. Yeter, bu kadardır herhalde, yeter. Şimdi şunu giyeyim. Bakayım. Çakal yok. Şunu hemen şunu şöyle. Şunu şöyle. Bunu da böyle koyup. Şöyle şöyle böyle. Şöyle şöyle böyle. Şöyle böyle. Böyle.
İşten attı beni. Düşünebiliyor musun beni ya? Beni.
Şöyle şöyle şöyle. Şimdi basacağım da
Nasıl yapar ya?
basamıyorum. Korkum var. Şimdi adamlar sıkıyor. Az canım kaldı. Öldüm. Ö- Şimdi öldüm. Bir daha atalım. Kaç dakika olmuş? İki dakika olmuş. Dedi. Şimdi e, ben burayı çok gerisi no gerisini ama belki Hunger Games bu videodan sonra çömel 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 çömel. Bunu tak, bunu tak. Al. İkiye koy bunu. Neredesin derseniz ben ben olanlar var. Ben neden her zaman ortaya diyorum? Ee, yok. Ya tamam. Şunu şunu al, şunu şunu tamam. Şunu şunu. Şimdi bunu özelleri alıyorum yani. Bunu giyeyim. Kaç dakika olmuş? Az takan. Aman ah. Buldum. G S G G G G. Saniye gel.
Bir şey bir şey. Arkadaşlar gelmediler. Neden acı? Zaten bir kişi kaldı. Adam gözükmüyor. Bakayım. Adam ezik. Onu anladık. Ama neyse siktir ettik. Onu veriş ver açıklama kısmında.
Konuşabilirse anlayacağız, bir sorun yok.
Neyse yazıp ve ona yazacağım. Öyle.
Şu mutfağa.
Da verince tak diye alıyorlar arkadaş.
Hadi bakıver şunu da toplar.
Can ortaya gidelim. Hadi.
Hiç mi canın yanmıyor?
Siktir edek. üç dakika olmuş daha.
Zong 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 zong
Neyse. Şimdi fake atıyorum.
senin böyle bir yapman lazım.
Şimdi geri gelelim. Dolumu kaşıdım.
Bizim bu arada bir toptancıya uğramamız lazım.
Os. Arkadaşlar ben bugün atıyorum da köye gideceğim.
Geç Yusuf amca geç.
Yarın falan gelirim. O yüzden bugün gideceğim babamla. O yüzden hemen atıyorum atıyorum. Öyleyim işte.
Ne var be? Hı? Nereye gidip Eve gidip durum.
Toparla toparla toparla.
Ee, ben ne olacağım şimdi burada? <laughs> Sen olacağını olmuşsun gari. Daha ne olacak be? Ee, dozlar ne olacak? Tavla. Ee, ula oldu verecek işte. Nasıl oldu verecek? Lan şey de ver. Ne diyeyim? Lan zekalı. Şey de verecek diyor.
Siktir.
Ha, he.
Ananın orospu.
Ha işte onu diyorum ya.
Ananı sikeyim.
Hadi ne diyorsun onu yap.
Amına kodumun ya. Hileciler amık. Neyse. Şimdi oh yeah, yeah, no man.
Hadi gelmişti.
Gidiver mi?
İyi günler. İyi günler.
Esma gari.
beş dakika olmuş.
Kemal şu benim bolu yerini.
Siktir lan.
Ondan sonra gidip alıp geliver.
altı dakika oluyor yavaştan.
Sen sonra mı oldu?
Yavaştan yavaştan.
Esma.
Neyse, ooo çöme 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 çöme. Şimdi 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 tamam.
Sen de
Hız almayacağım bu sefer. Şunu bir koy. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle.
Aa, lut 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 lut. Seni çıkar, seni giy. Arkadaşlar aslında her zaman şarkı koyardım.
Ya çivi gibi ben girmesem.
Bugün koymuyorum.
Sen güneşte çok sıcakladın ondandır hadi.
Ya Rabbim ya nereden girdik bitirdik buralara?
Sana gidiyorum. Hızlıca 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 hızlıca.
Gel gel girince alışırsın o kadar soğuk değil.
Ya Nihal. Ben girdim vallahi dondum ya öleceğim ya.
Ya abartma.
Ya Nihal ben çıksam ben bayağı üşüdüm ya.
Gerçekten.
Ben vallahi dayanamayacağım.
Tamam.
Aman tanrım benim.
O şans ya. Çok şans. Abi tam kıyafetler nasıl bunlar ya?
Oh hele şükür.
Ben aklımda bin yaşa bin ya.
Hızlıca bas bas bas.
Kızlar, kızlar, kızlar ne yapıyorsunuz? Ben mi oynayalım?
Hızlıca bas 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 bas.
Buraya ver bakayım.
Sonra buna bir üç.
Geleceğim geri. Kız bırak iki dakika
Ana adam geldi, adam geldi, adam. Ya öf.
Vallahi yıkarım kalenizi ha.
Neyse bir el daha atacağım.
Yıktım işte.
Bir el. Sonra videoyu bitireceğim. Neyse. Burada bir sandık var. Direkt ben ortaya gideyim. Orada altı tane mi ne sandık var. Orada alayım hepsini. Sonra adamları öldüreyim. Öyle öyle tamam etti.
Oyna.
<gasps> Nefesim bozuldu.
Nereye gidiyorsun Yusuf amca acaba? Daha yeni kolunu oturtuverdik.
Arkadaşlar şimdi e, yanındaki yani şu oyun portal karakterli.
Sen biraz dinlen, istirahat et.
Gerçek oyun portal değil.
Sağ ol Cemal. Ellerini dert görmesin oğlum.
O bir. O burada takılmıyor. O cubayı cıraf, cırafta. Ben de girdim ama girmiyor. Neden? Onu bilmiyorum. Neyse. Bir el daha atayım derken neyse. Bugünlük bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.